Herkese merhaba. Bu videoda pentaeritritolün sentezini göstereceğim. Pentaeritritol, polimer kimyasında, ilaç, boya ve kozmetik sektöründe ve patlayıcı yapımında kullanılan sentezi zor bir yapı taşıdır. Alkol sınıfındandır. Oda sıcaklığında beyaz bir katıdır. 276 derecede ancak basınçla kaynar. Suda çözünebilirken organik çözücülerde pek çözünmez. Pentaeritritol sentezlemek için toplamda 5 malzemeye ihtiyacımız var. 22 gram %37 saflıkta formaldehit çözeltisi, 3 gram asetaldehit, 4 gram sodyum hidroksit, birkaç damla asetik asit ya da formik asit gibi orta güçlükte bir asit ve bir miktar su. Önce 22 gram formaldehit çözeltisine 18 ml su ekliyorum. Sonra bir buz banyosu içinde soğutulmuş bir kaba hazırladığım bu seyreltilmiş formaldehit çözeltisini koyuyorum. Çözelti 5 derecenin altına inene kadar soğuması lazım. O soğurken ben de 4 gram sodyum hidroksite 8 ml su ekleyerek bir çözelti hazırlıyorum. Bu çözeltiyi soğuması için buzlukta bir süre bekletmem gerekiyor. Formaldehitin sıcaklığı 5 derecenin altına indi. Şimdi formaldehitin içine soğuk sodyum hidroksit çözeltisini mümkün olduğunca yavaş bir şekilde ekliyorum. Sıcaklık 15 derecenin üzerine çıkmamalı. Bu yüzden sürekli sıcaklığı kontrol ediyorum. Daha yüksek sıcaklıklar formaldehiti polimerize edebilir veya çeşitli tepkimelere sokabilir. Bu aşamadan sonraki tüm aşamalarda durmadan karıştırmamız gerekiyor. Eğer manyetik karıştırıcınız varsa bu iş çok daha kolay olacaktır. Çünkü saatlere yayılan bir süreç bu. Benim yok, o sebeple manuel olarak karıştırıyorum ve bu verimi elbette düşürecektir. Sodyum hidroksidi ekledikten sonra 3 gram asetaldehiti eklememiz gerekiyor. Formaldehit ve asetaldehit arasında yoğunlaşma tepkimesi meydana gelir. Bu tepkime türü genelde oldukça düşük sıcaklıklarda gerçekleşir. Fakat tepkime aynı zamanda egzotermiktir. Bu yüzden karıştırma işlemi boyunca buz banyosu gerekir ve sıcaklığın 20 dereceyi geçmemesi lazımdır. Tepkime yaklaşık 1 saat kadar devam eder. Bu süreçte sıcaklık hep 20 derecenin altında kalmalı ve durmadan karıştırılmalıdır. 1 saatin ardından yaklaşık 3 saat kadar daha oda sıcaklığını geçmeyecek şekilde karıştırdım. Şimdiye kadar olan kısım genel sentezin birinci kısmıydı ve asetaldehit formaldehit arasındaki düşük sıcaklıklarda gerçekleşen yoğunlaşma tepkimesiydi. Bu tepkime sonucunda pentaeritroz ismi verilen 3 hidroksil bir aldehit grubu barındıran ara ürün ve bir miktar su oluştu.
Bununla birlikte yan ürün olarak eser miktarda metanol ve etanol ve yine eser miktarda formik asit ve asetik asitin sodyum tuzları oluşmuş olmalı. Bu yan ürünler biraz beklenmedik gözükebilir. Özellikle biraz daha yüksek sıcaklıklarda gerçekleşseydi bu tepkime, bu yan ürünlerden daha fazla oluşurdu. Bunun sebebi aldehitler arasında ve güçlü bazlar katalizörlüğünde uzun süreçte gerçekleşen Cannizzaro tepkimesidir. Cannizzaro tepkimesi güçlü bazik ortamda bir aldehitten o aldehitin ilgili alkolünü ve ilgili karboksilik asitini veren bir tepkimedir ve genelde saatlere yayılan oldukça uzun sürelerde tamamlanırlar. Ne var ki tepkimenin ikinci kısmında, yani pentaeritrozdan pentaeritritol yaparken pentaeritrozun sahip olduğu aldehit grubunun hidroksiye dönüşmesi için bu tepkimeyi kullanacağız. İndirgeyici olarak formaldehit rol oynar. Pentaeritrozun aldehit grubu karboksilata oksitlenmektense hidroksile indirgenmeyi tercih edecek kadar kararsızdır. Tepkime için öncelikle sıcaklığın 60 dereceye kadar çıkartılması gerekir. Bu süreçte sıcaklık düşmemeli ya da daha fazla yükselmemeli ve durmadan karıştırılmalıdır. Yaklaşık 2 saat boyunca bu şekilde devam ettikten sonra içerisinde kalan sodyum hidroksit bazını nötrleştirerek tepkimeyi durdurmalıyız. Nötrleşme için formik asit veya asetik asit kullanılabilir. Ben asetik asit kullandım. Her asetik asit damlattığımda turnusol kağıdıyla sıvıyı kontrol ediyorum. Nötrleştirme bittikten sonra hafif ısıtarak içinde kalan diğer alkol, aldehit ve suyu buharlaştırıyorum. Geriye kalan formik asit ve asetik asitin sodyum tuzlarını ve pentaeritritolü suda kristallendirmek üzere kendi haline birkaç saatliğine bırakıyorum. Geriye açık kahverengi bir katı kaldı. Bunun büyük bir bölümü pentaeritritol olsa da sodyum format ve sodyum asetat gibi safsızlıklar da bulunuyor. Su ile tekrar tekrar kristallendirerek daha saf hale getirilebilir. Şimdi bu saf olmayan hali 7.21 gram geliyor.